Amcamın çocuğu, çocuğun emicesi, amcamın halası, halasının torunu. Torunun torunu. Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Anladık, anladık ya. Devam et.
Anam demiş kestirelim, babam demiş kestirelim. Anam demiş kestirelim, babam demiş kestirelim. Kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirelim.
Tamam, devam et.
Kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirelim. Kestirelim lan, kestirelim. Ben sana daha ne var ya? Dur aklıma gelsin.
Şimdi bizim soyumuz diyordu.
Şimdi bizim soyumuz. Babamın halası demiş ki adam, babam seni alsın demiş. Babam halama demiş ki oğlum bu idrar mı lan? Daha güzel. Ne olur? Büyüdü mü dayağını yiyeceğim, tamam mı? Benim dayağım tatlı dayak. Tamam mı? Gizli köprü, baş parmağı, orta parmak. Her türlü dayak atarım ben, tamam mı? Kim parmak, kim parmak.
Doğukan atmıştı.
Doğukan'a çok güzel dayaklar attım. YouTube'ye vereceğim. Seni de döveceğim, tamam mı? Ne var lan? Sana bak ha. Amcaya bak ya. Amca çocuğa çikolata al. Allah çikolata Allah diyor bak sana. Karşıdan kim geliyor? Bir Ömer geliyor, Ömer.
Yamacıma gel.
Babam demiş kestirelim. Anam demiş kestirelim. Babam demiş kestirmeyelim. Kestirelim, kestirmeyelim. Kestirelim, kestirmeyelim.
La yeter yeter.